89 senesinde ilk girdim Lüks Hayat. Rüya gibi bir atmosferde oyuna başladım. Hem ışıkçılığını yapıyorum, hem takibini yönetiyorum. Hem masa kumanda ve artı antrakta dekor değişimi ve ışık değişimi vardı. Tabii bunun güzel esprili yanları da vardı, sıkıntılı <laughs> yanları da oluyordu zaman zaman. Rahmetli Suna abla, yani herkesin tanıdığı bir isim olduğu için onun da kaprisleri oluyor <laughs> doğal olarak. Bayağı uğraşmak zorunda kalıyorduk. Ama dünya tatlısı bir insan tabii ki. Onun bize şey ettikleri espriydi doğal olarak. Kızmaları olsun, <laughs> bağırmaları, çağırmaları olsun. Ama dünyanın en keyifli bir oyunu diyebilirim başladığında. Bir rüyanın içine girmiştim çünkü. Ardından Kuşlar geldi. Bambaşka bir müzikal tabii. Bambaşka bir hikayeler, bambaşka bir hayat. Burası hakikaten bir hayal taciri diyebileceğim olay yani. Hayal tacirlerin dünyası. O şeyle başladık oyuna, tiyatroya. Prova bizim için işin can damarı. Hem oyuna hem oyuncuya hizmet etmek zorundayız. Bunu da oyuncuyu en rahat şekilde oyunu nasıl suple edebiliriz, daha aktif hale getirebiliriz? Bu bizim için de bir reji çalışması oluyor doğal olarak. Bu reji çalışmasında oyuncu bazen sahnede sıkıntı çekebiliyor. Biz bunu karşıdan kumanda odasından görüyoruz. Bunu çözmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. En sonunda oyuncu rahat edene kadar, çünkü onun mimikleri olsun, sahne matematiği olsun, ışıkla yani dengeli olmak zorunda. Biz o dengeyi tutturduğumuz zaman zaten oyun oturmuş oluyor. Oyuncu da rahat etmiş oluyor. Bizim için en güzel şey oyuncunun rahat etmesi. Onu hissettiğimiz zaman oyun zaten doğal akışında gidiyor. Oyuncu yemekten zehirlenmişti. İster istemez sahneyi kapatmak zorunda. Hemen blackout'a çevirdik. Perdeciye haber verdik. Perdeyi kapandı. Yani böyle şeyler de geldi başımıza. En az 5-6 oyun. Yangın tehlikeleri geçiriyorduk. Maalesef eski sahnemizi hatırlarsanız eğer, eski sahnede çok sıkıntılar çekiyorduk. O zamanki genel sanat yönetmenimiz Gencay Gürün'dü. Ne yapabiliriz diye soru sorduğunda tek cevabımız oldu. Sahnenin yenilenmesi. Durdu, düşündü, düşündü. En sonunda karar verdi. Eski harbiyi yıkıp yeni harbiye yapmaya karar vermişti. Çünkü o sıkıntıları çok yaşadık biz. Kulis perdeleri yanardı, fon perdeleri yanardı. Sahnenin Gerçek şeyi yoktu, mimarisi bizde. Bize yani sahne mimarisi yok. Burası aslında bir depoydu. Depoyu sahneye çevirmiştik. Müsahipzade ve Fatih sahnesi de sonradan dönüştürülmüş sahnelerdi. Bunlar sıkıntıları çoktu. Neyse sonradan alınan kararlarla sahneler yenilenmeye başladı. Bunun rahatlığını yaşadık. Eğer eski teknikle kalmış olsaydık zaten herkes, oyuncu da biz de büyük sıkıntılar yaşayacaktık. Ah, memleketimden insan manzaraları. Nazım Hikmet. Adamı önce anlamak lazım. Çağının üstünde bir düşünür, bir ozan, bir yazar karşınızda. Türk insanını anlatıyor, halkını anlatıyor. Anadolu'dan gelen insanı, İstanbul'daki insanı anlatıyor ve bunu yorumlayacaksınız. Yani bu bir de seyirciye geçmesi lazım. İlk önce denemelerini Haydarpaşa Garı'nda yaptık. Haydarpaşa Garı'nda oyun oynadık. Yani yönetmenimiz de Rutkay Aziz'di sağ olsun. Tabii bayağı oturduk, sohbetler yapıldı. Bu şey üzerine kafa yoruldu. Reji üzerine. Ve en sonunda yani tam istediğimiz gibi oyun çıkmış oldu. Ama hakikaten zorlu bir çalışmaydı. <laughs> Onu kabul etmek lazım. Lüks Hayat. 3,5 saat hatta 4 saat olmasına rağmen büyük keyifle ilk girdiğimden beri hep ben yönettim bu oyunu. Yüzün üzerine oyunu yönettim Lüks Hayat'ta. Hiç sıkılmadan, bıkmadan, büyük keyifle. Çünkü eski jenerasyon bu üstadlarla oynanan oyun bambaşka bir tat veriyordu zaten. Bir oyun yani 100 kere ne kadar seyredilir bilmiyorum ama hiç bıkmadan o keyifle hem yönettim hem seyrettim o ışık odasında. Hayır. Öyle bir şeyim yoktu, hiç niyetim yoktu zaten. O iş sanatçıların işi, sanatçı arkadaşlara bırakmak lazım onu. Yok, öyle bir düşüncem olmadı. Biz işin yani mutfak kısmındayız aslında. Yani biz sanata ve sanatçıya hizmet etmekle kendimizi görevli kıldığımız için yani hep onu düşündük. Hiç öyle bir şey düşünmedik yani. Ha, bizi alıp götüren bir oyun vardı. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Rahmetli Savaş abinin oyunuydu. Çocuklar derdi, istersen sizi de çıkarayım. Aman dedim hocam, yani ışık odası varken biz orada nasıl olacağız derdik. Hep bunu tartışırdık. Yani böyle bir hikayeler oluyordu. Hakikaten öyle bir oyunda ufak da olsa insan bir rol almak isterdi yani. Evita müzikalini oynuyorduk. 15 gün açık havada yatıp kalktık. Hiç eve gitmedik. Tabii taşlarda yattık, açık havada taşların üzerinde yattık. Eski açık havayı bilirsiniz, yani öyle bir şey değil yani. Oturma yerleri taştır orası. Gencay Hanım da rica etti, dedi ki müzikali şeye yetiştireceğiz 1 Ağustos'a. Gecemizi gündüzümüze kattık. 18 kişilik bir ışık ekibi. Hiç eve gitmeden ışıkları kurduk. Işık tasarımcısı da Amerikalıydı. Ken Farley diye bir tasarımcı arkadaş geldi Amerika'dan ve gece gündüz. O da bizimle. <laughs> <laughs> Sabahları buluyordu çalışmamız çünkü. Bir yandan açık havanın üstü kapanıyordu. Kapalı hale getiriliyordu, sofite yapılıyordu açık havaya. Enerjisi yoktu, enerji çektik. Her bir kablo aşağı yukarı 3,5-4 ton olmak üzere. Bu inanılmaz bir maceraydı bizim için. Açık havada bunları hazırladık ettik. İlk gece işte şeyimiz var. Fakat 1 Ağustos'tan önce bize bir gün izin verdiler. Eve gidin dediler. Temizlenin. Fakat eşlerimiz bizi kabul etmedi. Sizi kim bu hale getirirse o yıkasın dedi. Maalesef böyle acı da bir anımız var yani. <laughs> Hatunlar eve almadı bizi. Her gelen arkadaş aynı şeyi anlattı. Ya dedi biz böyle burada leş gibi olmuşuz dedi. 15 gün o şeyi unutamıyoruz yani. Açık hava macerasını.